Merhaba arkadaşlar, bugün Among Us'tan bir hem bahsedeceğiz hem de oynayacağız. Bu arada like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçiyoruz. Bu arada şimdi bahsedeceğiz. Benim rengim kırmızı. Selamun aleyküm kardeşim. Aleyküm selam. Kardeş. Zengin misin? Değil misin? Ben buraya niye geliyorum oğlum? Oğlum zenginsin herhalde. Bu kadar sığ koşuyorsun. Ben de zenginim aslında ama ben sizden daha zenginim. Çünkü 100 dolarım var yani. Selamun aleyküm kardeşim. Ne? Ne? Dışarıda korona mı var? Sussana, biz uzaydayız. Biz uzay karakteriyiz. Kaçma. Adım Efe bak. İmposter olursam seni keserim. Selamun aleyküm kardeşim. Adam zenginiz he. Adam zenginmiş. Valla zenginmiş. Stata basayım mı? Yok. Biraz daha çoğalmasını bekleyeceğim. Basayım stata. He. Gel. Kaçma. Kaçma. Gel buraya. Bo.
Gözlerime inanamıyorum. Hı. Tamam be oğlum. Herkes gıcı gıcı. Selamun aleyküm kardeşim. Ama ben niye olamıyorum? Bay bay arkadaşlar. Yarın yine Among Us videosu çekerim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.